Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Ato Congresium'dan sesleniyoruz. Ankara Güzellik ve Kozmetik Fuarı başladı. 20-22 Ekim tarihleri arasında sabah saat 10, akşam saat 20'ye kadar, sabah 10.30, akşam saat 8'e kadar açık olacak. Ziyaretler ücretsiz, aynı zamanda eğitimler de ücretsiz olacak. Hadi gelin hızlıca gezmeye başlayalım. Burada girişleri yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Kartınızı alıyorsunuz, sonra güvenlikten geçiyorsunuz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Çantanızı koyun.
Tabii. Hemen bu tarafta harika bir stand var. Çok ilgi gösteriyorlar. Az önce burası kalabalıktı. İnsan da burada. Şöyle çekelim. İçeride birçok öğrenci var arkadaşlar. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin güzellik bölümü varmış. Az önce sordum. Bu öğrencilerin hepsi oradan geliyor. Şöyle kamerayı da çevireyim bakayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi yeni ekipmanları görüyorsunuz. Vallahi 360 derece kamera çok güzel. İstediğin açıdan çekiyorsun. Hiç kalabalığa gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi. Sabahtan ilgi var. Hangi üniversite? Lise. Zübeyde Hanım? Ankara. Sizde mi güzellik bölümü var?
Merhabalar, hoş geldiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Kendi
Bayağı bir ilgi var. Az önce bayağı bir kalabalıktı burası. Biraz gösterelim şöyle.
Üfleme de var, buz da var. İkisi beraber.
Tamam doldurun tekrar. Abimiz de burada standı çekiyor. <laughs> Kolay gelsin. Hazır müzik falan yokken, sessizken çekeyim şöyle. Evet, ilerliyoruz. Aa, teşekkürler. Tanıyan çıktı bir tane. <laughs> Hangi firmaydı? Vallahi Valera. Tamam, siz standı kurun, bakarız tekrardan. Bakın buraya da bayağı bir ilgi var. Çantalar falan satılınca hanımlar kendilerini kaybetmişler galiba. Herkes dolmuşlar buraya. Bakıyorlar. Fazla girmiyoruz. Şöyle hızlıca ilerleyelim.
Aynı zamanda
Rönesans Peruk da gelmiş buraya arkadaşlar. Eski peruk firmalarından birisi Ankara'da. Burayı güzel yapmışlar ya. Bayağı güzel olmuş fuar alanı. Bayıldım. Ve o meşhur konuşmaların, etkinliklerin ve konuşmaların yapılacağı yer burası olacak. Eğitimler de burada verilecek. Ve şöyle ilerleyelim. Bakın burada Ankara Berberler Odası'nın standı var. Ziyaretçi orada ağırlayacaklar. Tabii şuradan devam edelim. Bu standa bayıldım arkadaşlar. Dekorları güzel yapmışlar. Şöyle çevireyim. Aslında niye çeviriyorum ki kamerayı? Aa, eski alışkanlık. Bir türlü vazgeçemiyoruz. Her tarafı çektiği halde. Lina Tekstil olarak geçiyor. Kolay gelsin. Bu şekilde tekstil grubu da gelmiş.
Şu an içeride bir reklam çalışıyor.
Ve şu ışıkların olduğu yer dikkatimi çekti. Bakalım ne yapacaklar burada. Sanırım bir çekim falan yapacaklar. Onun için hazırlık yapıyorlar galiba.
Bir izlenmede 1,5 lira.
Ziyaretçiler daha buraya gelemediği için biz hızlıca gezdiğimiz için bayağı bir bu taraflar sakin. Bakın şuralarda bir yoğunluk var. Gavamed Medikal Kozmetik olarak geçiyor. Bakın cihazları burada. Bütün sektör gelmiş arkadaşlar buraya. Görmüş olduğunuz gibi. Beğendim, güzel.
Aykırı sonuçlarından
Evet, tekrar ön tarafa geldik. Şimdi bir daha döneceğiz. Diğer kısmını da çekelim diye.
Bölge nereyi seçtin ki? Allah! Tam karnında.
Güzel, gayet güzel dizayn etmişler. Beğendim. Burada hanımefendinin tırnakları var. Getirmişler boy boy. Endüstri kadınlar için yaratılmış gerçekten. Her şey var.
Şöyle durduğunda göbeğini
Evet, burada hanımlar bir şeye dikkat çekiyor. Titreşimli.
Değil.
Bu
Neymiş bu?
Orsun o fırsat.
Abi neymiş bu? Bayağı ilgi gösteriyorlar.
Bu abi bölgesel sıkılaşma, kalori yakma, spor aleti diyebiliriz yani.
Nereden geçecek ki yine bir daha o?
Güzel. Herkes niye ilgi gösteriyor? Merak ettiği için, deneyimlemek için.
Merak ettiğimden hanımlar biliyorsun kilo vermeye biraz meraklılar, sıkılaşmaya meraklılar.
Biraz değil, bayağı.
Bayağı meraklılar.
İster istemez. Zayıf bile olsalar yine vermek istiyorlar.
Tabii.
<laughs> Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bayağı ilgi görmüş arkadaşlar. 3M Magnet diye geçiyor. Doğru okumuşum umarım. Elif'teyiz. Asya Kozmetik var. Sona yaklaştık sanırım. Sektör bu kadar büyük olduğunu ben bilmiyordum. Hani fuarlarda görüyoruz aslında. Daha katılmayan dünya kadar da firma var. Burada ne yapacaklar?
Bizim fuarımızın Instagram sosyal medya çekimleri.
Usfuarcılar.
Yok, bizim direkt kendi ajansımız Metro.
Sizin hangi firma? Burası mı?
Aha.
Oo, ışık mışık her şey getirmiş. Kaç kişilik ekip var burada?
Hepimiz burada var. Bayağı sağlam bir.
Profesyonel gayet. Gördünüz mü arkadaşlar? Büyük soft box'lar falan hepsi gelmiş. Burada oho, her şey var. Ekran mekran, Fujifilm. Kaç kamera var? 3 mü 2 mi?
Efendim?
2 mi 3 mü kamera var?
Valla arkadaşlar daha iki kamera var şu an.
Yeter, daha ne olacak? 2 farklı. 3 tane olacak, bir de montajı var onun.
Tabii aynen.
<laughs> Şurası değil mi firma ismi?
Aynen.
Yeriniz nerede? Ankara'da mı?
Ankara firmasıyız. 5 kilometre falan hatta.
Ne satıyorsunuz? Bu cihazları.
Aynen. Cilt bakım, lazer epilasyon, zayıflama.
Endüstri bayağı büyümüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 360 derece kameraya geldiğinizde buraya da uğrayabilirsiniz. Hemen bir arka tarafında zaten platform var. Konuşmaların yapıldığı yer bir arka sokakta kalıyor. Kolay gelsin.
Size de sağ olun.
İşte aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. 360 derece çekimi sonlandırıyoruz. Çok daha fazlası fuara geldiğinizde.
Ürünlerimizin içerisinde 5 F devam serum var. Boncuklular yok mu? Ay onlar var. Selam, nasılsınız? Ben de iyiyim. Daha iyiyim çalışmaya.
Merhaba.